Kadın vücudunun en duyarlı noktalarından biri de göğüs uçlarıdır. Kalın e, kan damarları ve sinir uçlarından zengin bir bölge. Tabii ki hamilelik sırasında dokuda değişim oluyor, rengi koyulaşıyor, dayanıklılığı artıyor ve oradaki e, dokunun yumuşak kalmasını sağlayacak yeni oluşumların ortaya çıktığını, koku veren oluşumların ortaya çıktığını da söylemiştim. Ama yine de bebeğin emmesi bir travmadır. Ve e, özellikle ilk günlerde e, hele de emme performansı bebeğin çok yüksek ve uzun saatler boyunca memeyi emmek istiyor ise kolayca göğüs uçları yaralanabilir. Onun için bebeğimizi e, göğsümüze aldığımızda ve ilk emzirmeye başladığımızda mutlaka e, görmeliyiz bebeğin emiş ritmi nasıl. Bazı bebekler memeyi tutar, yakalar ve gayet güzel uzun e, süre boyunca emerler. Ve tabii ki bundan memnun kalırız. Çünkü arzumuz budur. Bebek emsin. Ancak göğüsler doğum yaptığında hiçbir zaman sütle dolu olmuyor. Boş değil. Biraz önce de söylediğim gibi üretim altıncı yedinci gebelik ayında başladı. Yani birçok anne bu e, sütün gelişini görebilirler veya birkaç gün göğüs ucu uyarısı verdiğimizde bile sütün akmaya başladığını e, mutlaka görürüz. Dolayısıyla bebeği memeye tuttuğunda anne mutlaka bebeğinin emiş performansını görecek. İyi emen bir bebekse çok iyi yakalıyor ve uzun sürelerle emiyor. Bunun mutluluk vereceğini söyledik ama göğüslerimizde henüz kolostrum dediğimiz ilk süt mevcut. Yani miktarı az ama çok özel. Proteinden zengin. Ayrıca bebeğin dünyaya e, çıkmasıyla birlikte e, birçok mikroba da maruz kalıyor. Evet, anneden plasenta aracılığıyla geçen antikorlar onu koyu, koruyor. Fakat bu ilk süt antikor, yani bebeği koruyan, e, savunmasını arttıran antikorların e, çok zengin olduğu bir süt. Miktar olarak az ama yeni doğmuş bebeğin görüyorsunuz e, karın bölgesine. Buradaki midenin e, büyüklüğü bir bilye kadardır. Dolayısıyla zaten bebek içeride emmeyi biliyordu ama yeryüzüne çıktığında yeni bir ritim öğreniyor. Çünkü içeride nefes almıyordu.
Doğduktan sonra emme, yutma ve nefes alma ritmini de öğreniyor. Yani bebek memeyi e, yakaladığında göğüs ucunu çekerek diliyle damağı arasına yerleştiriyor. Dudakları areolanın, yani bu parçayı göğüs ucuna çekiyor, yerleştiriyor. Şu noktalarda minik e, süt kesecikleri var. Ana kanalların açıldığı sinüsler var. Ve buralara bastırarak sütü öne doğru itip e, fışkırtıyor ve ondan sonra yutuyor. Yani bebeğin memeyi doğru emdiğini e, böyle anlayabiliyoruz. Göğsün üzerine çıktığı zaman memenin ucunu yakalaması çok daha kolay oluyor.